Berzah ucu olmayan iki şey arasında ayırıcı durum. Konu başlığı. Bilmelisin ki berzah iki durumu ayıran ve hiçbir zaman uç olmayan bir şeydir. Berzah iki şeyi birbirinden ayıran uç olmayan şeydir. Örnek olarak gölge ve güneşi ayıran çizgiyi verebiliriz. Başka bir örnek olarak şu ayeti zikredebiliriz. İki deniz birbirine akmıştır. Aralarında bir berzah vardır, kavuşmazlar. Kavuşmazlar, biri diğerine karışmaz demektir. Duyu onları ayırt etmeyi başarmasa bile akıl o insan o ikisinin arasında onları ayıran bir engelleyici bulunduğuna hükmeder. İşte bu akledilir engelleyici şey berzahtır. Duyuyla algılanırsa o zaman söz konusu olan berzah değil başka bir şeydir. Birbirine komşu olan bu birleşmemek için berzaha muhtaç olan her iki şeyi varsaydığımızda berzah onlardan hiçbirisi değildir. Ancak her birinin gücü berzahta bulunur. Berzah bilinen bilinmeyen, var olan olmayan, olumlanan olumsuzlanan, akledilir olan olmayan şeyler arasında ayırıcı bir durum olduğu gibi berzah diye isimlendirildi. Berzah kendiliğinde akledilirdir ve hayalden başka bir şey değildir. Çünkü onu algıladığında şayet akıllı isen var olan bir şey algıladığını bilirsin. Gözün onun üzerine düşer ve kesin bir kanıtla şunu anlarsın. Kendi başına ve asıl itibariyle orada bir şey vardır. Binaenaleyh berzah kendisi adına bir varlık şeyliği kabul edip kendisini varsayarken aynı şeyliği ondan düştüğünü bir şey değildir. Hayal berzah gibidir. Ne vardır ne yoktur. Ne bilinir ne de bilinmez. Şimdi hayali izah ediyor. Hayalle berzah arasındaki ilişki. Hayal ne vardır ne yoktur. Ne bilinir ne de bilinmez. Ne olumsuzlanan ne de olumlanan bir şeydir. Nitekim insan kendi suretini aynada görür. Bu durumda insan bir şekilde suretini algıladığından emin olduğu gibi bir yönden suretini algılamadığını bilir. Çünkü ayna küçük ise suretinin küçük olduğunu görür. Halbuki bilir ki sureti gördüğüyle kıyaslanamayacak kadar büyüktür. Ayna büyük ise bu kez suretinin gördüğünden daha küçük olduğundan emin olduğu halde suretini son derece büyük görür. Suretini gördüğünü ise inkar edemez. Bu esnada insan suretinin aynada bulunmadığını veya ayna ile kendisi arasında olmadığını veya ister sureti olsun ister olmasın gözün ışınlarının dıştan görülen şeyin suretine yansımadığını bilir. Böyle olsaydı sureti miktarı ölçüsünde ve bulunduğu hale göre algılamış olurdu. İnsan suretini bir kılıçta gördüğü uzunluk ve genişlikten zikrettiğimiz durum açıklığa kavuşur. Bununla beraber insan hiç kuşkusuz kendi suretini gördüğünü bilir. Binaenaleyh insan suretini gördüğü ya da göremediğini söylerken kesinlikle haklıdır. Öyleyse görülen suretin mahiyeti nedir? Onun görüldüğü yer neresidir? Durumu nedir? Suret bir yandan olumsuzlanırken diğer yandan sabittir. Bir yandan var iken diğer yandan yoktur. Bilinir veya bilinmez. Allah bu hakikati kulu için bir örnek olarak ortaya koymuştur. Bundan şu sonuç çıkar. İnsan kendisini ve hakikatini algılamaktan aciz ve şaşkın ise onun yaratanı algılamada daha aciz, daha bilgisiz ve şaşkındır. Çünkü kendisi alemin bir parçası olduğu halde hakikati hakkında bilgi edinememiştir. Bu durum Hakk'ın insana tecellilerinin akılların kendisinde hayrete düştüğünü ve hakikatini idrak etmekten aciz kaldığı bu durumdan mana olarak daha latif ve ince olduğuna dikkatini çeker. İnsanın acizliği öyle bir noktaya varır ki artık bunun bir mahiyeti var mıdır yok mudur der. Çünkü onun saf yokluğa katamaz. Çünkü gözü belirli bir şeyi algılamıştır. Onu sırf varlığa da katamaz. Çünkü ortada bir şey bulunmadığını bilmektedir. O şeyi sırf imkana da katamaz. İnsan uykuda ve ölümden sonra böyle bir hakikate ulaşır. Böylelikle arazları kendi başlarına bir fiil var olan suretler ve herhangi bir kuşku duymadığı cesetler olarak görür. Bu arazlar sonunda konuştuğu gibi insan da onlarla konuşur. Keşif sahibi ise uyuyan insanın uykusunda ve ölünün ölümden sonra gördüğü şeyleri uyanıkken görür. Eğer kişi keşif sahibi ise insan uykudayken gördüğü şeyleri uyanıkken görür. Veyahut da ölünün öldükten sonra gördüğü şeyi hayattayken görebilir diyor. Nitekim ölü ahirette araz olmalarına rağmen amellerin suretlerinin tartıldığını görür. Bizzat ölümü ise kurban edilen parlak bir koç suretinde görür. Ölüm bir toplanmışlıktan ayrışma nispetidir. Öyleyse hakkında cahil kılınan ve bilinmeyen başka bir açıdan ise bilinen ve bilgisiz kalınmayanı tenzih ederim. Ondan başka ilah yoktur. O aziz ve hakimdir. İnsanların bir kısmı bu hayaldeki şeyi duyu gözüyle görürken bazı insanlar hayal gözüyle görür. Kastettiğim uyanıklık halindedir. Uykuda ise kesin olarak hayal gözüyle görür. Dünyada ya da kıyamet gününde kısaca her nerede olursa olsun insan ayrıştırmak isterse neyi tahayyül ettiğine bakmalı ve onu bakışıyla sınırlamalıdır. Yaratılıştaki değişme nedeniyle bakılan şeyde var oluşlar değişiyorsa onun bizzat o şey olduğunu inkar edemez. Bakış da o şeydeki oluşumların değişmesi nedeniyle o şeyi sınırlayamaz. Örnek olarak farklı renklere girişinde bu kalemuna bakan insanın durumunu verebiliriz. İşte bu hiç kuşkusuz hayal gücüdür. Hayal gözüdür. Duyu gözü değildir. Böylelikle hayali duyu gözüyle değil hayal gözüyle algılamışsındır. Nurdan veya ateşten yaratılmış ruhları gördüğünü iddia eden insanların pek azı bunun farkındadır. Nurdan yaratılmış melekler, ateşten yaratılmış ruhlar dediği de cinler. Bunları gördüğünü iddia eden insanların pek azı bunun farkındadır. Onlar algılanan suretleri gördüklerinde neyle algıladıklarını bilemezler. Duyu gözüyle mi yoksa hayal gözüyle mi görmüşlerdir? Her ikisi de, yani her iki algı da görme duyusuna bağlıdır. Çünkü göz hem hayal hem de duyu gözüyle görmeyi sağlar. Bu ilim başka bir ifadeyle duyu ve hayal gözü anlamındaki iki gözü ile duyunun gözüyle görme duyusunu ayırt etme bilgisi önemli bir ilimdir.
Gözün tahayyül edilen şeyi algılayıp ondan gafil kalmadığını ve onu farklı oluşumlar kazanmadığı bir durumda gördüğünü varsayalım. Bunun yanı sıra algılanan zat herhangi bir tereddüt olmaksızın tek iken göz onu aynı durumda farklı yerlerde görmez ya da söz konusu şey farklı varlıklarda başkalaşmaz ve yer değiştirmez. İşte böyle bir durumda insan görülen şeyin tahayyül edilen bir şey değil, duyulur bir şey olduğunu, onu ise hayal gözüyle değil duyu gözüyle gördüğünü anlar. Buradan insanın rüyada Rabbini görmesinin mahiyetini, idrakin onu sınırlamasının ve kontrol etmesinin niteliğini öğrenirsin. Rüyada insan Rabbini görür mü? Allahu Teala bir surete bürünür, bir kuluna rüyasında görünebilir dilerse. Bir suret şeklinde görülebilir insan Rabbini. Bunu bu şekilde öğrenirsin bu mevzuyu anladığın zaman diyor. Halbuki Allah suretten ve örnekten münezzehtir. Allah münezzehtir. Ayrıca El-Bari Teala'nın insanların onu göreceği en aşağı surette tecelli edebileceği ve insanların onu tanıyacakları suretten surete gireceği hakkında sahih hadiste geçen ifadelerin anlamı da öğrenilir. Bu mevzuyu buradan da öğrenirsin diyor. Yani ne diyordu? Ahirette mahşer alanındaki insanlara Allahu Teala tecelli ettiği zaman o zaman insanlar diyecek ki biz senden Rabbimize sığınırız. O tecelliyi, Allah'ın tecellisini kabul etmeyecekler. Biz Rabbimizi bekliyoruz diyecekler. İkinciye farklı bir tecelli edecek Allahu Teala. Yine aynı şeyi söyleyecekler. Biz senden Rabbimize sığınırız. Biz Rabbimizi bekliyoruz. Üçüncüye Allahu Teala herkesin zannındaki, düşüncesindeki, idrakindeki, inancındaki, itikadındaki duruma göre tecelli edecek. Herkes kendi inancında, itikadında, zannındaki tecelliyi görünce kabullenecek. Evet, sen bizim Rabbimizsin diyecekler. Ama bu üç tecellinin üçünde de tecelli edenin Allahu Teala'nın tecellisi olduğunu ancak orada peygamberler, ehlullah bilecek. Onlar her seferinde bunu kabul edecek. Ama diğer insanlar ilk iki seferi kabul etmiyor o tecellileri. Çünkü zanlarında bir Allah zannı var. O zanlarındaki tecelliyi gördükleri zaman kabul ediyorlar. Herkes inancında, itikadında, ilminde ne zandaysa Allah'ı ne zan üzere. Çünkü Allah kişinin zannı üzere tecelli eder. O zannı bulduğu zaman, o tecelliyi gördüğü zaman ha tamam diyorlar. Sen bizim Rabbimizsin. Halbuki önceki tecellilerde Allahu Teala'nın tecellisiydi. Burada bu mevzuyu da işte bu konuyu anladığın zaman diyor berzah meselesini, hayal meselesini, gözle görme meselesini, hayal gözüyle ve zahiri gözle görme meselesini anladığın zaman bu mevzuyu da anlarsın diyor Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri. Halbuki insanlar tanıdıkları surette tecelli etmezden önce Hakk'ı tanımadıkları surette tecelli ettiğinde inkar etmiş ve ondan uzaklaşmıştı. Böylece hangi gözle onu gördüğünü buradan öğrenirsin. <coughs> Öyleyse hayalin, kastettiğimiz hayal gözüdür, kendisiyle ya da baş gözüyle algılanabildiğini açıkladığımız gibi bu konuda doğru olup itimat edebileceğin hususları da açıkladık. <coughs> Aşağıdaki şiirimiz bu meseleyle ilgilidir. Sevgilim tecelli ettiğinde hangi gözle onu görürsün ki? Kendi gözümle değil, onun gözüyle. Öyleyse onu ondan başkası görmedi ki, diye şiirinde yazmış. Bu ifade onun makamını yüceltmek ve sözünü doğrulamak amacıyla söylenmiştir. Çünkü Allah şöyle buyurandır. Gözler onu idrak edemez. Ayette böyle geçer. Gözler onu idrak edemez. Yani hakiki manada daha önceki sohbetimizde de dile getirdik. İlk sohbetimizde. İlk fütühat sohbetlerinin birincisinde Allah'ı tarif ederken, anlatırken dile getirmiştik bunu. Allah'ı gerçek manada, Allah'ın vücudu olarak, zatı olarak görmemiz kesinlikle mümkün değildir. Gözler, ayette de belirttiği gibi gözler onu idrak edemez. Allah'ın zatını göremeyiz. Ancak Allah'ın tecellisini göreceğiz. Bu cennet mekanında da böyle olacak. Yani cennet ehli cennete yerleştiğinde ancak Allah orada cuma günleri Kesip denilen yerde tecelli edecek. Ve cennet ehli Allah'ın tecelli etmesiyle cemalini seyredecekler. Yoksa zatının, Allah'ın zatının künhüyle birlikte zatının bir yaratılmışa görülmesi, gözükmesi asla mümkün değildir. Bunu ilk sohbetimizde çok detaylı bir şekilde anlatmıştık. Hayal meselesinden, hani Ayşe teyze, Fatma teyze mevzuundan hatırlayalım onu. Hayalimizde kurduğumuz kişi nasıl ki bizim zatımızı kesinlikle bilemez, idrak edemez ve biz zatımızla hayalimizdeki insana gözükemezsek, ancak yine gözükmemiz hayali yönden kendimizi tanıtırsak, işte Allahu Teala'nın görülmesi de, cennet ehline görülmesi de bu şekilde tecelli olarak görülmez. Zatını görmemiz asla mümkün değil. Gözler onu idrak edemez. Bu ayet herhangi bir yere özgü değildir. <coughs> Bilakis Allah onu mekanı belirsiz genel bir ayet, anlamı kesinleşmiş belirli bir mesele olarak gönderdi. Dolayısıyla ondan başkası onu idrak edemez. Ondan başkası onu idrak edemez. Öyleyse hakkı hakkın gözüyle görürüm. Salih kutsi bir hadiste şöyle denilmiştir. Ben bana yaklaşan kulumun kendisiyle gördüğü gözü olurum. Demek ki hakkı görüp idrak eden insanın idraki hangi cihetten olur? Aynı kutsi hadiste geçtiği gibi Allahu Teala buyuruyor ya, kulum farzlar yaptıktan sonra nafileler ile bana yakınlaşır. Ben artık o kulumun gören gözü, tutan eli, yürüyen ayağı olurum. İşte kulunun gören gözü olması hasebiyle gören gene kendi. Bu cihetten artık diyor ben o görümü kulumun gören gözü olurum. İşte kulun gözüyle gören, bakan yine kendi olması hasebiyle işte hakkı bu şekilde görebilir kul. <coughs> Ey gaflet uykusunda uyuyan insan! Gafletten uyan ve kendine gel. Sana bilgilere giden bir kapı açtım. Söz konusu bilgiler aklın fikir gücü ulaşamaz. Bu bilgilere aklını çalıştırarak ulaşamazsın. Akılla, fikir gücüyle ulaşılmaz. Fakat akıllar ya ilahi inayet ile ya da zikir ve tilavetle kalpleri cilalamak suretiyle onu kabul etme derecesine ulaşabilir. İşte bahsettiğimiz kalp gözü dediğimiz mevzu. Dedik ya, bir akıl gözü vardır, bir de kalp gözü vardır. Akıl gözüyle insan bir yere kadar varır. Akıl gözü insanı bir yere taşır, ötesine geçemez. Allah'ı idrak etme noktasında ancak insanın yolculuğu kalp gözüyle, yani kalple, bu idrakle anlaması lazım. Bunu dile getirmiş oluyor Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri burada. Böylelikle akıl tecellinin verisini kabul eder. Tecellinin verdiği bilginin de fikir gücü bakımından nefsinin gücünün dışında olduğunu ve fikrin o bilgiyi kesinlikle veremeyeceğini anlar. Böylece insan kendisini böyle bilgileri kabul edecek bir özellikte yarattığı için Allah'a şükreder. Bu yaratılış peygamberlerin, nebilerin ve velilerden inayete mazhar olmuş kimselerin yaratılışıdır. Bu durum insanın aklının bilgiyi kabul özelliğinin fikir gücünden daha üstün olduğunu öğrenmesini sağlar. Kardeşim, bundan sonra kapının ardından sana kimin tecelli ettiğini iyice öğren. Bu kapalı bir meseledir. Derin akıllar onda hayrete düşmüştür. Şari, yani Hazreti Peygamber ki o doğru sözlü olandır. Ölümden sonra kendisine göçeceğimiz ve nefislerimizi kendisinde müşahede edeceğimiz bu berzah mertebesini suretler ve sur diye isimlendirdi. Sur. Burada suretler anlamındaki suver, suret kelimesinin çoğuludur. Böylece suretlere üflenir ve İsrafil suru üfler. <coughs> Kastedilen şey bizzat berzahtır. Halleri ve özellikleri değiştiği için verilen isimler de değişmiştir. Özellikler değişmiş, dolayısıyla ona verilen isimler de değişmiştir. Böylelikle onun isimleri bizzat o oldu. Alışkanlığı gerçekleri sadece didiklemek olup onlardan herhangi bir şey öğrenmemiş kimse, gerçekleri sadece didiklemek olup ama onlardan herhangi bir şeyi öğrenmemiş kimse, bunu alışkanlık edinmiş kimse bu meselede hayrete düşer. Çünkü o insan sur ve sura üflemek diye karşıladığımız nakırın, nukurun varlığında bir asıl olduğunu anlayamadığı gibi nakur kelimesinin de nakır isminin varlığında asıl olduğunu anlamamıştır. Bu mastar ve isim arasında ilişki şu dil bilgisi meselesine benzer. Fiil mi mastardan türemiştir, mastar mı fiilden? Muhakkik sufi, yani araştırmacı sufi, tahkik eden sufi başka bir şey vasıtasıyla dilciden ayrılır. Böylece sufinin sorunu dilcinin kelimenin kökeni konusundaki sorununa benzemez. Bu ayrım ise şu ayetle gerçekleşir. Suretlere üflenir. Allah üflenilen şey demedi. Acaba üflenilen şeyin suretler olması üflemenin ya da üfledi fiilinin fiilinden midir?
Yoksa üfleme mastar veya üflendi faili suretlerin isminin varlığında bir asıl mıdır? Allah insanın suretinin düzenlenmesinden bahsederken şöyle buyurdu. Ona üfledim. Nefahtü diyor ya, ona üfledim. Hz. İsa hakkında ise bedeninin yaratılmasından önce şöyle buyurur. Ayette ona, yani Meryem'e ruhumuzdan üfledik. Böylelikle suret ortaya çıkmış ve hayret gerçekleşmiştir. Daha önceki sohbetimizde de anlatmıştık. Burada Cebrail aleyhisselam insan suretinde gözüktü Hazreti Meryem'e. Geldi Hazreti Meryem'in karşısında insan suretinde dikildi, karşısına geçti. Bu arada bu transfer oldu. İşte ona, Meryem'e ruhumuzdan üfledik ayetinde belirtilen mevzuda olduğu gibi Hazreti İsa'nın hakikati Hazreti Meryem'e Cebrail aleyhisselam aracılığıyla bırakılmış oldu. Eğer daha başka kitaplarda İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri'nin kitabında da bu mevzu detaylıca işleniyor. İnsan suretinde gözükmeseydi Cebrail aleyhisselam, farklı bir varlık, bir yaratık suretinde gözükseydi doğan çocukta o gözüktüğü suret üzere olurdu diyor. Cebrail aleyhisselam insan suretinde gözüktüğü için Hazreti İsa insan suretinde doğdu. Başka bir surette gözükseydi gözüktüğü suret üzere doğacaktı. Bunu da böyle belirtelim burada. Böylelikle suret ortaya çıkmış ve hayret gerçekleşmiştir. Aslın mahiyeti nedir? Acaba suret üflemenin varlığında asıl mıdır? Yoksa üfleme mi asıldır? Bu da bu hususla ilgili diğer bir sorundur. Cebrail zikredilen vakitte İsa'yı Meryem'e aktaracağı vakit insan suretinde görünüyordu. Meryem ise onun insan olduğunu zannetmişti. Hazreti Meryem çekindi, korktu. Acaba Meryem Cebrail'i duygusal gözüyle mi yoksa hayal gözüyle mi algılamıştı? Böyle ise Meryem hayali hayal gözüyle algılayan kimselerden olur. Hal böyle ise en büyük sorun senin için çözülmüş demektir. O da şudur. Acaba hayal gerçek duyusal suretler verebilecek bir güce sahip midir? Öyleyse duyunun hayale karşı bir üstünlüğü olmaz. Çünkü duyu suretleri hayal için verir. Hal böyle ise etkin olan etkin olduğu şeyde nasıl etkin olmaktadır? Etkin olunan şeyde etkin olan şeyin mahiyeti nedir? Böyle bir şey akıl bakımından imkansızdır. Bu sırları iyice incele. Bunları öğrenebilirsen bu konuda senin dengin olanının dışında alemde senden daha zengini yoktur.